Kontaktör ve zaman rölesi bağlantısı nasıl yapılır? Devre şemamız burada. Start stop ile çalıştırabilirsiniz. Yine bir arıza lambamız var. Şimdi bakın faz buradan alıyoruz. Aşırı akım rölesinin 95 kapalı kontağına 96 çıkış, stop, stop'un çıkışı start, start'ın çıkışı 13 NO açık kontak, 13 NO oraya girmiyorum. 14 NO'dan start'ın girişine mühürleme yapıyoruz. 13 NO'dan yani start'ın çıkışından açık kontaktan bir faz alıp zaman rölemizin 2 numaralı kamın ortak ucunu enerjiliyoruz. 2 numaralı açık kontaktan A1'e faz veriyoruz. 1 numaralı kapalı kontaktan 1 numaralı kapalı kontaktan kontaktörün A1 faz bobin bacağını enerjiliyoruz. Zaman rölesinin bobini enerjilendiğinde saymaya başlıyor ve ne kadar ayarladıysanız o kadar sayıyor ve durduruyor sistemi <clears throat> ayarlanan zaman sonrasında. Kontaktörün A2'sine faz nötr veriyoruz. Rölenin A2'sine nötr veriyoruz. Ve arıza lambamızın diğer klemensine nötr veriyoruz. Buradan bakın hani 95'ten bir faz alıp 97'ye enerji veriyoruz açık kontağa. Daha sonra çıkışına arıza lambasını bağlıyorum ve arıza lambasına da nötr veriyorum. Zaman rölesi ve kontaktör termik bağlantısı, start stop bağlantısı, arıza lambası bağlantısı devre şeması ile birlikte bu şekilde gözükmektedir.